Keçi. Ni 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 ni. Ni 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 ni. Ni ni. Ni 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 ni. Nin. Nin. Evet. Bayağıdır da eve gelmiydim, bari eve girdik ya. Hey. Tontik ne yaparsın? Önce açısın derdinde şöyle kontağı da kapatalım. Ne yaparsınız İlham? İyiyiz ya. İyiyiz iyi. Baba ne yaparsın? İyiyim ya. Ya yine. Ben de iyiyim ya. Şunlara falan bak fulayına piye gidir piye piye. Işıklar kapalı deme. Niye baba? Öyle piye gidir. Bak piye elektrik faturalarını kim öder ha? Baba televizyon alsana. Niye? O televizyon televizyona benziyor mu? Benziyor benziyor. Nerede lan diğer bisler? Ne skin ol ya. Merhaba, niye ne yaparsın? Ne yaptın? Yemek. Biliyorum yemek yaptın. Ne yemek yaptın işte. Şıklık şıklık da yapalım. Bugün bayağı satış olmadı ya. Olur öyle ya. Olmaz öyle. Her gün satış olmuyor. Güzel çocukları güzelce çalıştırmalıyız. Yoksa buradaki eşyaları niçin kullanacağım belli. Neden ki baba? Hiç. Baba ne getirdin bugün? Şey ben mi? Bilmiyorum. Baba ne? Niye evimiz çok küçük? Oğlum bunu sorgulamanın zamanı mı şimdi? Niye 10 yıldır sorgulamıyorum? Büyüdüm çünkü. Aynen büyüdün, hala bacam kadarsın. Diğer bir bitki daha varmış. Kim dedi? Oyun diyor. Oyun ne? Ha, boş ver. Buradaymış. Niye efendim? Kış gelince biz ne yapacağız? Kış gelince biz ne yapalım? Hayır baksana. E ne varmış? Bahçeyi mi satalım? Hayır. Masa. Biz hep her gün dışarıda yemek yiyoruz. Sıkıntı değil niye? Biz de dışarıda yemek yemeyiz. Bak kışın ne yapacağız biliyor musun? Hiç o masayı buraya getirmekle uğraşmayalım. Bak burada direkt masa var zaten. Bunlar zıkkımlanır zaten. Herkes ayrı ayrı yiyor zaten. Ile kahvaltısı olacaksa veletlerin şeyini de alayım. Al bence. Ne var? Running. Running ne be?
Burada ne yapıyorsun? İyiyim baba, sana bir şey diyeceğim. Ne var lan, eşek kadar olmuş, ne diyeceğim. Şu tontiyi de alalım. Gel bakalım. Baba gel bakayım. Şu koltuk var ya. Şu mu? Yok. Şu. Siyah olan. Ne olmuş? Orada ben ne zaman oturacağım? Bir saniye. Tonti koyalım. Nedenmiş? Orada ben ne zaman oturacağım? Sen hiçbir zaman oturmayacaksın. Varisin kimsenin? Benim mi? Şey. Bre bre. Ben mi? Yok pardon. Bre bre. Neden bre bre? Uğur da olabilir. Neden Uğur ben değil? Bak kardeşlerini kıskanma. Sen desem onlar da neden öyle der. Haklı olarak. Neden ben değil? Varisim yok. Hep ben varım. Benim adım Melik Soprano. Pasta. Akşam olunca. Hadi zıbarmaya. Mimim ne var? Bu ben YouTuber olacağım. YouTuber ne ya? Bu bize yemek yeme diyorsun, kendin hamburger gömüyorsun. Kes. Piye. Bak seni kömür olarak atarım, zaten kömürümüz yok. Yağış varmış 6 gün sonra. Yok açık çocuklar ya. Hey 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 Pandi ne yapıyorsun? Baba çık be. Kapıyı kilitlesene. Yok. Zaten bir saniye sonra sabah olur. Yo yo. Gel bakalım Tontik, seni buraya koyalım. İyi akşamlar millet. İyi akşamlar. İyi kötü akşamlar. Yum, yum, yum. Günaydın. Günaydın. Hadi çocuklar çıkıyoruz. Biz yemek yemedik ben. İkke var burada. İşe gitmemiz gerekiyor. Haydan gelin. Motora nasıl sığacağız? Siz dolmuşa binin. Öğrenci deyin ha. 20 yaşındayım. Öğrenci de işte. Nin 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 nin. Piya!
Biliyor musun?
Bu kadar şey ne ben? Böyle iş mi olur?
Ne var biliyor musun?
Şey. Çalışın arkadaşlar, çalışın, boş ver boş ver. Şekle piya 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 haydan çalış. Nop nop. İstemiyorum.
Abi beni sattı.
Kama. Şekle kaydan çalışın piya piya. Bu bayağı niye bize sabah sabah çalışıyorsun? Kes lan. Marketteki rafları doldurun. Ne getirmiştim ben? Aynen kendi kişilerim var. Kamar. Bomba falan patlıyor tabi. Şimdi şunu hemen şöyle koymayacağım. Beyimler gelemez. Büyük bura bura bak, düzgün çalışmayı öğren. Tamam baba. Düzgün çalışmayı öğrenin de bana payı kazandırın da. İlin hali nerede oldu herkes belli.
Bak senin yüzünden, senin tipsizliğin yüzünden müşteri buraya gelmiyor. Bu ben ne yaptım mayı? Kes be. Peki alalım. Piyelenmeyin. Ne bir eşya var ne piye var. 3 kuruşunuz var ya. Bu maaşımı var. Yemek veririm. Bu ne kardeş, bu kadar şeyin kim sipariş ediyor? Pam çık pıçıka pum çık kapıçam pıçıka pum çık kapıçı po çıpıça ça pıçam pıçı pıça pıça pam çıkı çıkı pam piça pıçı po pıçı pıça pıça pıçı pom pıçı çıpa pıça pıçı pom pıçı pa. Patrick Bateman. Do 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 do. Va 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 tam. Nya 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 nya. Şekli görmüş olduğunuz gibi. Şunu da bekle koyalım. Tıpayım geldim burada duracak. Şekle kama. Diz konuşur işte. Şimdi arkadaşlar boykot boykot. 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 Boykot boykot boykot. Boykot. Bakın arkadaşlar şurada Morning Sokağı var bakın. Buradan döndüğümüzde Morning Sokağı çıkıyor. Şöyle. Şimdi Kernek Sokağı'nı göstereceğim. Şöyle buradan geçilmediğinden Kernek Sokağı'na maalesef ki şöyle gidiliyor. Mıya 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 mıya. Mıya. Görmüş olduğunuz gibi Kernek Sokağı'na geldik. Böyle dönüyorsun. Burada evler var. Komşularımız da var. Tekrardan dönelim.
Tavuğun aklına soktum.
Şimdi şunları alıyoruz. Bir içeriye gidelim. Manik ne yaparsın? Manik, Manik. Manik ne yaparsın? Arkadaşlar buradakiler brick değil bu arada. Brickler önceki videolarda kalmışmış. Şimdi Mix ne düşünüyorum? Buraya bir şey sığmıyor. Bekle bekle, nasıl sığmıyormuş? Bak ne yapacağım bilin. Ne yapacağım? Şimdi buralar böyle doldu gibi gözüküyor ya. Buraya Konik Sokağı diye bir tane daha sokak çekeceğim. Buraya kadar çekeceğim. Sonra buradan döneceğim. Burası böyle Konik Sokağı olacak. Konik Sokağın çapraz tarafını o bölgelere dizeceklerinden bu bölgede bir tane Konik Sokağı yapacağım. Kapı nasıl açılacak? Kapıya gerek yok. Kapının yarısı kapalı olsa da yetiyor. Hatta oraya bir şey koymayayım ben.
Anlamadık. Anlamazsın, göstermedim çünkü. Bu neymiş? Ne aldım ben şu an? Bu arada arkadaşlar Pamuk çok tatlı bir kedi. İki de kocamandı. Bakın şuna benziyor. Biz bir tane iki vardı işte, ne yapalım. Birazcık bir sipariş edelim bari. Bugün de hiç müşteri yok zaten. Ne sipariş etsek diye bakayım. Bir tane cheeseburger sipariş edelim. Bir tane de ekmek sipariş edelim. Çok da piyamız yok, görmüş olduğunuz gibi çok fakiriz. Kiramız falan var işte arkadaşlar. Bir 10 tane de çocuk var evde. 2 tane de <clears throat> bir tane de var. Amcagiller de zaten farklı yerdeler. Onlar zengin biraz. Onların da marketi var. Ekmeğimiz varmış. Çok güzel ama düzgün çalışmak, döverim seni. İşte komşu falan işte iyi davranıyoruz. Tok karnına çalıştırıyoruz. Siz de işte bayağı iyiyiz. İşte gelin bizden bir şey alın mesela, öylesine gelsin alsın al git işte. Piye var veya öylesine sadaka var. Şimdi bunu böyle koyduk. Ben bir Amerika'ya gidip geleceğim. Banyoyu olmadığından ben burada banyo yapamıyorum. Öyle kötü bir durum var. Neyse burada içecek yazıyor. Burada ne yazıyor? Girme. Personel harici girme yazmaya üşendim. Kasa yazıyor körler almasın diye. Ya büyük bara kendi namına bir şey yazdırmıştık. Arkadaşlar bunu ne yazıyor? Bakın. Kasa 2'yi men büyük bara ve benim süre anlatam yurkem. Tamam arkadaşlar bakın bunu buraya niye koymadım biliyor musunuz? Unuttum. Pıçık pıçık pıçı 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 pıçı. Şimdi arkadaşlar burada bir arkadaş vardı, onu alacağım. Dur, ne alacağımı şuradan bakıp unuttum. Ha, bu. Bu değil, bu değil, bu değil. Evet. Şey ters maske benim arkadaşım. Bu arada arkadaşlar yok galiba ya. Ya bakın arkadaşlar burada tek en iyi dükkan ben olduğumdan Pardon burada. Buradaki tüm dükkanlar beni kıskandı ve kapattılar. Buradan hemen gittiler çünkü herkes bana geliyor. Nereye gidiyorsun nereye? Bıyım bıyım. Ah şimdi merhaba hocam merhaba. Çocuklarınız çok kötü çalışıyor. Ya biliyorum da onlara 100 verin. Hiçbir şey yapmadan nasıl 100 veriyor? Şimdi hocam bakın şimdi yani şöyle anlatayım. Benim çocuklar aslında o kadar çok çalışıyorlar ki siz anlamıyorsunuz. Körsünüz. I don't care about this. Nothing to me. It's my problem. Merhaba Oninka be. Ne yaparsın Max? Niye dükkan kapalı? Ha, dükkan kapalı diye mi 10 gündür gelmiyorsunuz? Ha? Bir içini okuyabileyim kesin. Şimdi arkadaşlar dükkanı hemen açayım. Kölelerle çalışsın işte. Yapayım ki yap yavar git. Bakın düzgün durun, saçınızı, tipinizi, şeklinizi, şemalinizi düzeltin lütfen please. Şuradan bir sinyal verip gidelim. Haydan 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 düzgün çalışın biraz. Pıs pıs pıs. Haydan otomattan bir şey versene. Niye öyle? Şimdi arkadaşlar it is right. Şimdi bakalım. Şu 3 ağacı oğlum, bu 4 ağacı ama şurada 15 milyara aldığım şeyi buradan biri bir kuruş alıp buradan düğmesine basıp da alabiliyor. Zararımız çok ama karımızı biz sadece neyden kazanıyoruz biliyor musunuz mu? Neyden kazanıyoruz ki? Karlı olan şöyle fiyatlarımızı göstereyim arkadaşlar, reklam amaçlıdır. Şimdi arkadaşlar bakın burada 8 liralık bir şey var. Dur, YouTuber bin bini alayım. Alayım. Alo, git bir YouTube video çek gel. Okey arkadaşlar şimdi yine birileri gelir. Şimdi arkadaşlar buna 3 AC'ye alıyoruz. 24 liraya satıyoruz. 21 lira karımız falan mı ne var? Şunu da bir kuruşa alıyoruz. 24'e satıyoruz. 23 59 karımız var. Şimdi yani çok değil yani. 2 kuruş satsak bile 2 tane alabiliyoruz gerçi ama neyse. 24 falan işte bundan mesela 24 mesela yani şu kaç diyor? Yani şu 3 AC'de buradan 21 lira kalıyor. 1 lira şunlara veriyorum. 50 kuruş 50 kuruş ve 25 kuruş 25 kuruş diye. 10 lira kira falan 10 lira kalıyor işte, bir zahmet kaç kuruş kalsın yani. 10 liranın da 3 lirasıyla zaten farklı şeyler de alıyoruz yani arkadaşlar yani. Da 3 lirasıyla bir tane de alıyoruz desek. Hala arkadaşlar kârda değiliz, yok yok değiliz. Değiliz. Baba yani kârdayız de kârda olalım. Bakın. Siz ona kanalıma abone olun. Arkadaşlar bakın şunu biz 4 liraya alıyoruz, 3 liraya satıyoruz. Biraz abartmam gerekiyor. Bakın arkadaşlar şunu biz 1 milyara alıyoruz, 8'e satıyoruz. Çok iyi bir bakkalız. Gerçekten payım. Öyle iş mi olur? Olur olur. Haydan payım, bir şeyler al git, bir şeyler al git. Alo, Anik ne oldu?
Pardon ya, ikinci aklıma karıştırdım seni. Ne oldu at? Yo yo be aşkım <laughs> yok ne kim dedi ya at anak ya pardon bani pardon. Ne diyorsun ya kes pardon ne oldu? Bin bin ağlıyor. Bin bin neden ağlıyor? Tamam geliyorum, bay bay. Şimdi kaçamak yapalım. Çok önemli bir şey olmuş ya. Bizim eve şey gelmiş, dozer gelmiş. Ben gidiyorum, tamam mı? Siz çalışın böyle. Okey, bay bay. İşte benim arabanın anahtarını var. Warning warning. Ama yoğunuz ha. Bana lan versene işte. Al. Şimdi arkadaşlar ben hemen eve gideceğim, geleceğim. Dolmuşa gidemiyorum ki.